Sahipsizler dizisinin genç yıldızlarının anneleri merak konusu oldu. Kimi ünlü isimlerin kızı, kimi ise ekranlardan uzak ama ilham veren hayatlara sahip annelerin çocukları. İşte Sahipsizler dizisi oyuncularının şaşırtan gerçek anneleri. Anneleri çocukları için bakın ne dedi. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hasan Deniz Yaran. Hasan Deniz Yaran, 26 Mayıs 1993 tarihinde İzmir'de doğmuş bir Türk dizi ve sinema oyuncusudur. İlk ve orta öğrenimini İzmir'de tamamladıktan sonra İzmir Özel Fatih Koleji Lisesi'nden mezun olmuştur. Üniversite eğitimi için İstanbul'a taşınarak İstanbul Aydın Üniversitesi Drama ve Oyunculuk bölümünde eğitim almıştır. Oyunculuk kariyerine modellik yaparak adım atan Deniz Yaran, çeşitli reklam filmlerinde rol aldıktan sonra televizyon dizilerinde görünmeye başlamıştır. Hasan Deniz Yaran, oyunculuğa olan ilgisini küçük yaşlardan itibaren fark etti. İstanbul'da aldığı drama ve oyunculuk eğitimiyle bu ilgisini profesyonel bir kariyere dönüştürdü. Modellik ve reklam sektöründe edindiği deneyimlerin ardından 2014 yılında Sungurlar dizisinde rol alarak ekran kariyerine başladı. Şimdiye kadar birçok projede rol almıştır. Son olarak 2025 yılında Star TV'de yayınlanan Sahipsizler adlı dizide Faruk Demirhan karakterine hayat vermiştir. Hasan Denizyaran'ın annesi Arzu Denizyaran'dır. Kendisi ev hanımı olarak tanınmasına rağmen yaşam koçluğu ve evlilik danışmanlığı eğitimleri almış, aynı zamanda iki kitap yazmıştır. Hasan'ın babası ise tekstil sektöründe çalışmış, ancak bir trafik kazasında hayatını kaybetmiştir. Hasan Deniz Yaran sosyal medya hesaplarından sık sık annesiyle yaptığı paylaşımlarla dikkat çekmektedir. Hazal Subaşı. Hazal Subaşı, 2 Mayıs 1995'te İzmir'in Karşıyaka ilçesinde doğmuş Türk oyuncu ve modeldir. İzmir Ekonomi Üniversitesi İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık bölümünde eğitim almıştır. 2015 yılında Miss Turkey yarışmasında 3. seçildikten sonra oyunculuk kariyerine yönelmiş ve aynı yıl Miss Supranational yarışmasına katılarak Türkiye'yi temsil eden ilk kadın olmuştur. Hazal Subaşı'nın oyunculuk kariyeri 2016 yılında TRT1'de yayınlanan Adını Sen Koy dizisinde Zehra Kaya karakteriyle başlamıştır. Bu rol onun geniş kitlelerce tanınmasına vesile olmuştur. Daha sonra Bir Umut Yeter dizisinde Elif Özkan, Halka dizisinde Bahar Berkes ve Çukur dizisinde Nehir Bursalı karakterlerini canlandırmıştır. Ayrıca Kasaba Doktoru dizisinde Doktor Leyla Erpek ve Dilek Taşı dizisinde Figen Kutlu rollerinde yer almıştır. Hazal Subaşı, Star TV'de yayınlanan Sahipsizler dizisinde Azize karakterine hayat vermektedir.
Azize, altı kardeşin en büyüğü olarak ailesini kaybettikten sonra kardeşlerine annelik yapmaya çalışan fedakar bir genç kadındır. Mardin'in bir köyünde geçen hikayede Azize'nin kardeşleri için gösterdiği özveri ve mücadele izleyicilerin takdirini kazanmıştır. Hazal Subaşı'nın ailesi Selanik göçmenidir. Küçük yaşlarda anne ve babası boşanmış, ardından annesiyle yaşamaya başlamıştır. 13 yaşındayken babasını bir trafik kazasında kaybetmiştir. Batuhan adında bir ağabeyi bulunmaktadır. Annesiyle olan ilişkisi hakkında kamuoyuna yansıyan özel bir paylaşım bulunmamaktadır. Ancak Hazal Subaşı sosyal medya platformlarında aktif olarak yer almakta ve hayranlarıyla etkileşimde bulunmaktadır. Burak Berkay Akgül. Burak Berkay Akgül, 1997 tarihinde İstanbul'da doğmuş Türk dizi ve sinema oyuncusudur. İstanbul Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Jeoloji Mühendisliği bölümünden mezun olduktan sonra Akademi Sanat Evi'nde kamera önü oyunculuk eğitimi alarak oyunculuk kariyerine adım atmıştır. Oyunculuk kariyerine reklam filmleriyle başlayan Akgül, 2020 yılında ATV'de yayınlanan Maria ile Mustafa dizisinde Rüzgar Yalçınoğlu karakteriyle televizyon dünyasına giriş yapmıştır. Ardından Kahraman Babam dizisinde İlker karakterini canlandırmış, 2021-2022 yıllarında Destan dizisinde Kaya Tegin rolüyle dikkat çekmiştir. 2023 yılında Safir dizisinde Yaman Gülsoy karakteriyle başrol oynamış, 2024 yılında ise Ru dizisinde Uzer karakteriyle ekranlara dönmüştür. 2025 yılında Star TV'de yayınlanan Sahipsizler dizisinde Devran Alaz karakterine hayat vermektedir. Devran, geçmişiyle yüzleşmeye çalışan, köklü bir aileden gelen ve hayalleri arasında sıkışmış bir karakterdir. Akgül'ün bu roldeki performansı, duygusal derinliği ve karizmatik tavırlarıyla izleyicilerden büyük beğeni toplamıştır. Burak Berkay Akgül'ün annesi Arife Fatma Gültekin Akgül'dür. Babası eczacı, annesi ise hemşiredir. Akgül çocukluk yıllarını İstanbul'da geçirmiştir. Annesiyle olan ilişkisi hakkında kamuoyuna yansıyan özel bir paylaşım bulunmamaktadır. Burak Berkay Akgül, sosyal medya platformlarında aktif olarak yer almakta ve hayranlarıyla etkileşimde bulunmaktadır. Mina Derman. Mina Derman İstanbul'da doğmuş genç ve yetenekli bir Türk oyuncudur. MEF okullarından mezun olduktan sonra oyunculuk eğitimini Arif Pişkin'den almıştır. Ayrıca İtalya'nın Milano kentindeki NABA Akademi'de üniversite eğitimi almıştır. Bahçeşehir Üniversitesi Sinema ve Televizyon bölümünden de mezun olmuştur. Mina Derman, oyunculuk kariyerine 2019 yılında TRT 1'de yayınlanan İncir Ağacı dizisinde İnci karakteriyle başlamıştır.
Daha sonra Bir Annenin Günahı dizisinde Zehra Duman, Baş Belası dizisinde, Oğlum dizisinde Ceren ve Ben Bu Cihana Sığmazam dizisinde Suna karakterlerini canlandırmıştır. 2024 yılında Amazon Prime Video'da yayınlanan Düğüm dizisinde de rol almıştır. 2024-2025 sezonunda Star TV'de yayınlanan Sahipsizler dizisinde Melis Kılıç karakterini canlandırmaktadır. Melis, dizide Haşmet ve Cevdet'in yeğeni Necla'nın kızıdır. Cemo karakterinin büyük aşkı olarak hikayede önemli bir yer tutmaktadır. Mina Derman'ın annesi Benin Kesici'dir. Babası Siret Derman, eski başbakanlardan Mesut Yılmaz'ın yeğenidir. Annesiyle olan ilişkisi hakkında kamuoyuna yansıyan özel bir paylaşım bulunmamaktadır. Doğa Bayram, İstanbul'da doğmuş genç ve yetenekli bir Türk oyuncudur. Oyunculuk kariyerine 2024 yılında Now TV'de yayınlanan Gaddar dizisinde Arzu karakteriyle başlamıştır. Aynı yıl Star TV'de yayınlanan Sahipsizler dizisinde Zeliha karakterini canlandırarak dikkatleri üzerine çekmiştir. Doğa Bayram, oyunculuk eğitimini Hilal Saral Kamera Önü, oyunculuk programı, Esra Kızıldoğan'dan oyuncu koçluğu eğitimi ve Sadri Alışık Kültür Merkezi'nde almıştır. Bu eğitimler sayesinde sahne ve kamera önü deneyimini geliştirmiştir. Ayrıca lisanslı bir basketbol oyuncusu olan Bayram, yüzme, buz pateni ve tenis gibi sporlara da ilgi duymaktadır. Müzik alanında gitar çalma yeteneği bulunan oyuncu, salsa ve zumba gibi dans türlerinde de deneyim sahibidir. Sahipsizler dizisinde Zeliha karakterine hayat veren Doğa Bayram, ailesine olan düşkünlüğü ve zorluklar karşısında yılmaz duruşuyla izleyicilere ilham veren bir karakteri canlandırmaktadır.